Merhabalar. Bugün sizinle Sentos ile İkas e-ticaret siteniz nasıl bağlanır onu göstereceğim. Öncelikle İKAS'a giriş yapıyoruz. Daha sonrasında uygulamalarıma tıklıyoruz. Oradan daha fazla ve özel uygulamalarımızı yönetime tıklıyoruz. Özel uygulama oluştur diyoruz. Burada Sentos yazalım. Mail adresi, kendi mail adresinize girebilirsiniz. Ardından izinler. İzinler kısmındaki bütün izinleri vermemiz gerekmekte. Hepsini seçiyoruz. Hepsini seçtiğimizde emin olduktan sonrasında kaydet butonuna basıyoruz. Ve yapmış olduğumuz özel uygulamaya tıkladıktan sonrasında burada Client ID'yi kopyalayıp Sentos panelimize geliyoruz. Ayarlar, e-ticaret siteleri, İKAS ayarlarına tıklıyoruz. Mağaza ismini, kendi mağaza isminizi ya da herhangi bir isim yazabilirsiniz. Orası önemli değil. Client ID'yi yapıştırıyoruz ve daha sonrasında Client Secret kopyalayıp onu da yapıştırıyoruz. Ve daha sonrasında sitenizin URL'sini kopyalayıp yapıştırmanız gerekiyor. Site URL'mizi alıp yapıştırdıktan sonrasında kontrol et butonuna basıyoruz. Evet, şu an son ayarlarımızı yapmamız lazım. Buradan satış kanalımızı, stok depomuzu, aktarılacak siparişlerimizin durumlarını, gönderen ücret gösterimini, sipariş durum ilerletmesini, iptal edilen siparişlerin nasıl olacağını ve en sonunda da kritik stok kullanıp kullanmayacağınızı seçip kaydet butonuna basıyoruz. Şu an API'miz aktif. Sitemizdeki bütün kategoriler otomatikman Sentos tarafına gelmekte. İsterseniz Sentos'tan İKAS tarafına da bir kategori açabiliyorsunuz. Bütün etiketler gene Sentos tarafına aktarılmış durumda. Gene istediğiniz takdirde Sentos tarafından da İKAS tarafına etiket oluşturabiliyorsunuz. Sentos ile İKAS bağlantımızı yaptık. İyi günler, iyi satışlar dilerim.